Selam arkadaşlar, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arkadaşlar 25 Ekim Akrep Burcu'daki güneş tutulması ile ilgili ufak bir video çekmek istedim. Tüm burçlar için ayrı ayrı. Bu arada hır hur diye ses duyuyorsanız bu benim kedimin sesi. Şu an masada oturuyor. Hatta yatıyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar sadece para ve aşk olarak ben yorumumu yapacağım. Siz zaten diğer yerlerden mutlaka hani çok detaylı bir şekilde dinlemişsinizdir. Ben çok uzun uzadıya bir video yapmak istemiyorum o yüzden bu konuyla ilgili. Sadece benim söylemek istediğim şey şu. Koç burçlarını anlattım. Şimdi sıra boğa burçlarında. Boğalarda şöyle bir durum var arkadaşlar. Söz konusu olan. Parasal konularda aceleci kararlar vermemeniz gereken bir dönemdesiniz. Bir dönemin içindesiniz. Ve bu dönem aslında kısa bir dönem değil ama en azından dönemin önemli olan bir kısmını bu şekilde kararlarınızı verirken daha dikkatli, daha böyle bir kere düşüneceğiniz yerde 3-5 kere düşünerek vermeniz gerektiği, aksi halde parasal kayıplar yaşama olasılığınızın yüksek olduğu bir enerji var. İkincisi de aşkla ilgili. İkili ilişkiler ve aşkla ilgili. İkili ilişkiler ve aşkla şöyle söylüyor enerjinin durumu. Bize mesajı şu yani. Diyor ki ikili ilişkilerle şayet kavgalı olanlar için mesela örnek vereceğim. Kavganın şiddetini diyor abartmayın, yükseltmeyin. Yükseltirseniz diyor kaybedersiniz. Şifalanma enerjisi var diyor bu enerjinin içinde. Bu enerji sadece kötü bir enerji değil. Siz lütfen diyor şifalanma enerjisini alın. Eğer karşınızdaki kişiyi kaybetmek istemiyorsanız, çok seviyorsunuz fakat işte şu an bir şeyler gözünüze batıyor vesaire gibi bir durum söz konusu. Ya da işte çok seviyorsunuz, kavga etmiyordunuz ama işte bu dönem kavgalarınız ufak ufak şiddetlenmeye başladı gibi bir durum söz konusuysa lütfen alttan alın. Ve tutulmanın size verdiği bu işte sinir, stres, işte kaygı vesaire gibi durumlarını, gerginlik durumlarını bir kenara bırakmaya çalışarak, bunu tamamen yapamazsınız ama en azından bunu sindirerek kendi enerjinizle bunu dengelerseniz ve ilişkiyi daha çok şifalandırmak niyetiyle yönetmeye çalışır ve yönlendirmeye çalışırsanız, hareketlerinizi de buna göre yaparsanız ilişkinizde aslında yükselişin olduğunu söyleyebilirim. Ama şu var, dengelenme enerjisi çok yüksek ilişkide ama dediğim gibi bu şiddeti arttırmamanızla birlikte gelecek olan bir şey. Yani pireyi deve yapmayacaksınız. Deveyi de daha büyütmek için farklı bir hayvana <laughs> çevirmeyeceksiniz sinir olarak. Çünkü öyle olursa kopuş net ve garanti diyebilirim. İstiyorsanız hayatınızdaki kişiden bıktıysanız bunu yapabilirsiniz ama bu da bir alternatif kurtulmak için.
Arkadaşlar şimdi boğa burçları için öncelikle parasal olarak tarot bize neyin önemli olduğunu, ne yaşayabileceğimizi, bizim tarotun mesajı ne bu konuda, buna bakacağız. Bakalım kartlar öncelikle bu Kasım tutulması ile ilgili parasal olarak bize ne söyleyecek? Stratejik davranmamız gerektiği ile alakalı ufak bir sinyal verdi. Bakalım durumun gidişatı ne olacakmış? Ne için stratejik davranacağız? Evet, hatalardan kaçınmak için lütfen diyor stratejik davranın. Yani bu da bir yerde aslında benim dediğime geliyor. Çünkü diyor ki mantıklı hareket etmen gerekiyor. Stratejik davranman gerekiyor. Ani kararlar vermemen ve matematiksel hesaplarını çok güzel bir şekilde yapman gerekiyor. Aksi takdirde diyor hataya düşersin sevgili boğa. Şimdi bakalım Ekim'in bize aşk için vereceği Ekim 25 güneş tutulmasının daha doğrusu etkileriyle tarotun bize aşk için vereceği mesaj nedir? Aşkla ilgili yaşaması olası şeyler boğalar için nedir? Umarım kötü şeyler çıkmaz. Bunlar bir mesaj arkadaşlar. Burada bir açılım yapmıyorum. Sadece aşk ve iş adına çok önemli olan veya önemli görülen şeyler neyse bunu, evet. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Burada az önce dedim ya şifalanma enerjisi, denge enerjisi diye. Burada tam anlamıyla onu anlatan bir kart var. Diyor ki geçmişe takılı kalmaktan diyor uzak dur. Geçmişe diyor takılı asla kalma. Travmalarını diyor şifalandır. Çünkü diyor senin travmalarının bugüne etkisi çok fazla. Zaten diyor bu konuda senin aslında geçmiş özlemini karşılayacak laflar, sözler duyacaksın. Bu da şimdi ne oluyor? Kavgalı bir birey düşünelim örnek olarak. Kavga etmeden önceki halleri çok iyiydi veya ufak bir ayrılık yaşamışlar. Ayrılıktan önceki dönemleri çok iyiymiş. Tamamen örnek bu arada. Ayrıldıktan sonra artık yeni barışta çok güzel sözlerle, ama sizin de geçmişe takılı kalmamanızı önemli vurguluyor burada. Yani sen geçmişe takılırsan bugün bu adamdan veya bu kadından duyacağın sözlerin hiçbir anlamı olmaz diyor. Eğer önüne bakacaksan bu karşındaki partner sana ilişkinle ilgili çok güzel sözler söyleyecek. Senin o belki de şiddette, hani ben dedim ya az önce, bir kavganız varsa bunu şiddetlendirmekten kaçının. İşte pireyi deve yapmayın.
Siz böyle yaptığınızda, yani bunu bu şekilde yapmadığınızda alacağınız sözler karşısında ilişkinizin de şifalanacağını söylüyor çok net bir şekilde. Bazı yerlerde ufak ufak konuşamamış olabilirim. Çünkü kedi çok dikkatimi <laughs> dağıtıyor. Kusuruma bakmayın. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Umarım ufak da olsa size bir rehberlik edebilmişimdir. Bunlar da en azından tutulmanın belli bir süresi boyunca aklınıza kalabilmesi gereken, daha doğrusu kalması gereken şeyler. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın şimdilik.